Merhaba arkadaşlar. E, laptopunuzun seri numarasını nasıl öğrenirsiniz? Bunu göstereceğim. Hemen geçelim. Klavyenizde Windows tuşunu buluyorsunuz. Aynı zamanda e, R tuşuna basıyorsunuz. Aynı anda basıyoruz. Daha sonra çıkan e, satıra C M D yazıyoruz. C M D yazdıktan sonra Enter'a tıklıyoruz. Daha sonrasında tekrar siyah bir ekran gelecek. Buraya Wimage BIOS Get Serial Number yazıyoruz. Enter'a tıklıyoruz. Seri numaramız çıkıyor. Hemen e, denemesini yapalım. Şöyle Windows aynı anda R tuşuna bastık. C M D yazdık. Enter'a tıkladık. Buraya Wimage BIOS Get Serial Number yazdık. Enter'a tıkladık. Burada beş C D iki yüz kırk iki S Z iki, yani şurası bizim bilgisayarımızın seri numarası. Genelde e, laptopunuzu aldığınızda kutusunun üzerinde yazar. Eğer kutusu yoksa, ikinci el bir cihazsa bu şekilde kontrol edebilirsiniz. E, veyahut veyahut e, laptopunuzun alt kasasında bir etiket vardır. Orada serial number başlığı adı altında yazar genelde. Yazmıyorsa bu adımla da çok basit bir şekilde e, görebilirsiniz. E, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın.